Selam dostlar, yeni bir Fate War videosuyla birlikteyiz. E, bugünkü videoda oyuna hem yeni başlayanlar için hem de oyuna devam eden arkadaşlar için komutanları konuşacağız. Hangi komutanları kasmalıyız? Hangi komutanlar hangi durumlarda ne işe yarar? Bunların hepsini gelin birlikte adım adım inceleyelim dostlar. Şimdi ben sunucu otuzda oynuyorum. Adım, nickim Atlas T C. E, oyun içinden de dilerseniz arkadaş olarak ekleyebilirsiniz ve merak ettiğiniz, takıldığınız şeyler varsa bana oyun içinden de sorular sorabilirsiniz.
Of the wind, please guide me.
Hero'ların yüzde sekseni gelmiş bulunmakta.
Tell me.
Geriye bir tek Raid, Carl ki Carl da yakın zamanda gelecek. Reinhardt, Amaterasu ve Roro var.
Please, heed my call.
Roro da şu an bizim mucize kulübemize gelmiş bulunmakta. Şu an hala hazırda benim kastığım bütün hero'lar burada. Kendi kastığım, kendi deneyimlediğim, tecrübe ettiğim hero'lar hakkında tecrübelerimden faydalanmanız için bilgi vereceğim. Hem de yeni başlayan arkadaşlar için bir yol haritası olsun. Şimdi başta Erin'e gelelim.
The wind always knows where it needs to go.
Sıradan gidelim. Erin arkadaşlar şu an bir süvari komutanıdır. Zaten baktığınız zaman herhangi bir alternatif de yok. Bir Erin var süvari olarak, ücretsiz olarak verilen Reinhardt var. Bir de daha sonra gelecek olan şurada gördüğünüz Reinhardt bulunmakta arkadaşlar.
My blade only strikes at evil.
Ama asıl süvaride ana hasarı Erin çıkartmakta.
Can you hear it? This is the melody of the wind.
Erin nasıl bir komutan diye derseniz şu an bu komutanların içindeki en yüksek tekil hasarı çıkartan hero'lardan biri, hatta en yükseği bu diyebilirim. Yani benim test ettiğim kadarıyla. Örnek veriyorum, şurada bir yer var. Ben genelde burada test ediyorum hero'ların ne kadar yüksek hasar vurabildiğini ya da vuracağını. Şurada bir saniye göstereceğim. Oyuna girdiğimiz zaman arkadaşlar burada ana base'inizin bulunduğu yerde bir başıbozuk bulunmakta, yaratık bulunmakta. Bu seviye bir olarak geliyor. Bunu kestikçe böyle seviyesi atlıyor ve zorlaşıyor. Şu an ben yüz yirmi ikinci seviyedeyim ve benden bunu kesebilmem için, bu yaratığı öldürebilmem için sekiz yüz kırk bin kademe dört asker istiyor. Bunu normalde tek bir kıtayla yenmeniz imkansıza yakın eğer T beş askeriniz yoksa. Bende de şu an T dört asker var. Ben genelde hasar denemelerini bu yaratık üzerinde yapıyorum. E, bu yaratık üzerinde yaptığım testlerde de en yüksek hasarı süvari olan Erin çıkartıyor arkadaşlar. Çok patlayıcı bir hasarı var. Çok seri vuruyor. E, onun için ya yarıp geçiyor yani, onu söyleyebilirim. Ama kırılganlık açısından piyadeler karşısında gerçekten kırılgan.
The wind always where it needs to go.
Hani arenada test ettiğimiz zaman ya da açık alanda test ettiğimiz zaman iyileştirme hero'ları genelde şu an piyade ağırlıklı. Hani açık alanda ya da arenada herhangi bir piyadeye denk geldiğiniz zaman piyade çok hızlı şekilde yenileme ve iyileştirme yaptığı için Erin'i zorluyor. Zaten anti sistemi var oyunda. E, bütün birimler, bütün birimler birbirlerinin antilerine yüzde otuz fazla hasar veriyor. E, yüzde otuz fazla hasar verdiği için de e, piyadeler süvarilerin karşısında üstünlük sağlıyor arkadaşlar. Bu zaten piyadenin bir tane iyileştirme kahramanı var. Yani başa bela. Aslında sırf piyade için değil, birçok e, kombinasyonda, birçok hero'da, birçok klasta kullanabiliyoruz. Ama şu an için elimizdeki bulunan hero'lar için de e, en iyi kombinasyonu piyade ile tamamlayan bir hero'yu göstereceğim size. Şu hero arkadaşlar, Elfvine.
Simply existing has meaning.
E, bu Elfvine'da deli gibi iyileştirme yapıyor. Böyle bir iyileştirme yok. Yani eğer oyuna yeni başladıysanız ben hangi hero'yu kasmak, kasmalıyım, hangi hero'ya masraf yapmalıyım diyorsanız bu hero'yu kesinlikle en başta kasmanız gerekiyor. Yani e, gerekirse sarı kafa basın. Hani örnek veriyorum bu beş beş dörttür, beş beş üçtür. Hani ben bunu uyandırmalı mıyım diye sorarsanız bence uyandırın. Ama derseniz ki hani ben biraz daha ekonomik gitmek istiyorum, sarı kafalarıma hemen basmak istemiyorum derseniz de burada rehbere girdiğiniz zaman, girdiğiniz zaman önemli olan becerileri burada gözüküyor. Bunu beş yapmanız lazım. İkinci skill'i beş yapmanız lazım. Üçüncü skill'i beş yapmanız lazım. Dördüncü skill'i bir de kullanabilirsiniz. Ama beş yaparsanız ne olur? E, üç saniye boyunca yüzde kırk sekiz arttırır savunmayı, birliğin savunmasını. Ama bu üç saniye çok kısa bir süre. Hani bunu dilerseniz, o yüzden zaten oyunda en son plana atmış bunu. Hani beş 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 bir diye kullanabilirsiniz. Biraz daha ekonomik gitmek istiyorsanız. Ama ben uyandırmak istiyorum derseniz, hangi kahramanı uyandırmalıyım derseniz kesinlikle bu hero'yu uyandırmanız lazım. Hem rallilerde müthiş iyileştirme yapıyor, hem garnizonda müthiş iyileştirme yapıyor. Yani bu hero'nun bulunduğu yerde bir milyon askeriniz varsa bunun yedi yüz binini sekiz yüz binini iyileştiriyor arkadaşlar. O kadar güzel bir hero. Zaten ana becerisi de şu şekilde. Hedefe sekiz bin dört yüz hasar verir diyor. Ve hafif yaralı askerlerini verilen hasarın yüzde kırk sekizi kadar iyileştirir. Yani yüzde ellisini neredeyse iyileştiriyor. Verilen hasarın yüzde ellisi kadar iyileştiriyor. Ve bunu her patlama becerisinde kullanacak arkadaşlar. Patlamayı yaptı mı yüzde ellisini iyileştirdi. Bir daha mı patlama yaptı, bir daha yüzde elli iyileştirdi. Yani bunu şu an yapabilen burada, e, pek hero yok. Onu söyleyeyim. Bir Iris var güzel iyileştirme yapan. Ama Iris de bunun kadar iyi değil. Öyle söyleyeyim. Yani bu rallilerde vesaire her yerde işe yarıyor arkadaşlar. Bu hero'yu kastığınızda asla şu an için pişman olmazsınız. Tabi daha ileride, daha, e, ileride gelecek sezonlarda daha iyi bir iyileştirme komutanı gelirse orasını bilemeyiz. Şu an elimizde yok. E, ama olanların içinde en iyisi bu. Onu söyleyebilirim. Bakın, alınan iyileştirmeyi de yüzde otuz sekize kadar arttırıyor. Ekstradan kahramanınıza X P kasarken, örnek veriyorum kara bünye kesiyorsunuz. Kara bünye kestiğiniz zaman şeylerin alacağı, hero'larınızı, komutanlarınızın alacağı, kahramanlarınızı alacağı X P'yi de arttırıyor arkadaşlar. Ve maksimum S P'lerini de yüzde on iki arttırıyor. S P denilen şey bu oyunda candır. Hero'ların, komutanlarının canlarını yüzde on iki ekstra arttırıyor. Bunu da temin konuştuk. yüzde kırk sekiz, e, şey veriyor, savunma arttırıyor arkadaşlar ve altı saniyede bir tetikleniyor. altı saniyede bir tetiklenip üç saniye boyunca sürüyor.
yüzde elli diyebiliriz yani neredeyse. Uyanmış becerisi de şu şekilde. Normalde uyandırmadığınız zaman yedi bin hasar faktörü varken burada yedi bin hasar vurup bunun yüzde kırkını iyileştiriyorken uyandırdığınız zaman sekiz bin dört yüze çıkıyor ve yüzde kırk sekizini iyileştirmeye başlıyor. Hani size kalmış uyanıp uyandırmamak ama uyandırılmayı hak eden bir komutan varsa o da budur yani. Aynı zamanda oyunda süvari, piyade yani başıbozuk ve baltacı var biliyorsunuz.
Can you hear it? This is the melody of the wind.
Erin'i kasarsanız pişman olur musunuz? Olmazsınız. Süvari oynamayı seviyorsanız Erin gerçekten güzel bir kahraman. Ben bunu fullledim, uyandırdım. Pişman mıyım? Asla pişman değilim. Çünkü harika hasar çıkartıyor. Arenada çok işime yarıyor. Ecdat denemesinde çok işime yarıyor. Çok hızlı bir hero. otuz versus otuz Jotunheim savaşlarında süvari çok hızlı. Hızlıca hemen ilerleyip ileriki karakolları erkenden alabiliyorsunuz. Alanda daha hakim oluyorsunuz. Etrafta daha rahat gezebiliyorsunuz. Düşmandan çok daha hızlı kaçabiliyorsunuz. Düşman sizi asla yakalayamıyor. Çok hızlı ve seri bir kıta olduğu için süvari kıtası. Hani ona göre kendi stratejinizi belirleyip oynamak istediğiniz, oynamaktan keyif aldığınız hero'lara yönelmeniz lazım. Erin gerçekten süvaride muhteşem. Vol'e gelirsek Vol için aynı şeyi söyleyemeyeceğim.
I am forged in blood.
Yani özelliklerine baktığınız zaman o süper falan mükemmel gibi gözükebilir ama hasarı çok düşük. E, Vol'ün hasarı gerçekten düşük ve ben nedense Vol'ü sevemedim. Halbuki uyandırdım yani bunu kastım. Zaten oyun size zoraki Vol'ü kastırıyor neredeyse. Sürekli bunu spamlıyor. Bir diğeri Baldur'a gelelim.
I am the first line of defense.
Baldur ücretsiz kahramanlardan bir tanesi. İlk başta nadir hero, hero olarak geliyor. Bunu destansı yapıyoruz. Destanstan sonra da efsaneviye ücretsiz olarak çıkartabiliyoruz. Bu da şimdilik hani oyunun başında işinizi görebilecek kahramanlardan bir tanesi. Ama daha sonra gerçekten çok güçlü e, başıbozuk hero'ları gelecek. Bunlardan bir tanesi Raid. Raid gerçekten zaten başıbozuğun zirvesi. Daha sonra Kar geliyor. Ve bunun haricinde oyun e, şöyle sürprizler de yapıyor arkadaşlar. Özel hero'lar da çıkartabiliyor etkinliklerle. Örnek veriyorum Y S S gibi ya da ne bileyim Amaterasu gibi. Şu an için hani böyle sürpriz e, başı bozuk bir hero gelmediği için şu an başı bozuğun zirvesinde Raid var arkadaşlar.
I am the son of thunder.
Tam bir tank. Onun yanında Carl geldi.
I feel the power boiling in me.
Carl da e, son derece iyi bir başı bozuk piyade kahramanı. Onların yanında açıkçası Vol zayıf kalıyor yani.
Once you see my giant hammer, only death awaits you.
Hani idare ettirir sizi ama o bu ne müthiş diyebileceğiniz bir hero değil asla. Baldur da aynı şekilde işinizi görür, kötü değil. Ama hani ben top bir oynayacağım diyorsan, hani ben bir başı bozuk oynayacaksam abi en iyi hero'yu alacağım. En iyi hero ile oynayacağım diyorsanız Raid'i bekleyin. Birikimlerinizi Raid'e saklayın ya da Karl'a sak- saklayabilirsiniz. Bunun çarkı gelecek. Çarkı çevirirsiniz. Eğer e, mucizevi tavernaya da gelirse oradan da biraz alırsınız. Üstünü de sarı kafalarla tamamlarsınız. Ama gidip de Vol'e asla sarı kafa basmayın arkadaşlar. Sarı kafayı, e, evrensel kafayı, global kafayı hak edecek bir hero değil bence benim gözümde. Hani idareten kullanabilirsiniz. Aynı şekilde Baldur da öyle.
I shall not hide from protect everyone.
Şimdi başıbozuklardan sonra sırada ne var?
The burdens of history are gone with the wind, leaving only one's resolve.
Baltacılara geliyoruz arkadaşlar. Ben e, Kaira'yı kastım, oynadım.
Arenada da test ettim. Şu an için belki de piyade sayısının fazlalığından kaynaklı olabilir. En yüksek hasarı arkadaşlar ben arenada baltacılar tarafından aldım. Örnek veriyorum, Erin yüz otuz K yüz kırk K hasar çıkartıyorsa arenada, e, Kayra'yla ya da ne bileyim bir Kaltas Kayra'yla ya da bir baltacı kıtasıyla iki yüz iki yüz on K'ları görüyorum. Ki araştırmaları ikisinin de şu an bende aynı seviyede. Büyük ihtimal piyadelerin çok fazla olmasından kaynaklı olabilir. Çünkü baltacılar piyadelere, yani başıbozuklara karşı yüzde otuz daha fazla hasar vurduğu için, antisi olduğu için belki de o yüzden daha yüksek hasar çıkartıyor olabilir. Ama e, baltacı kasarsanız pişman olmazsınız, onu söyleyebilirim. Kayra'yı kastım, memnunum. Şu an çok güzel işimi görüyor. Başarılı. Ama hani böyle bu Alfheim gibi direkt uyandırmanız gereken bir hero mu derseniz bence şu an için bekleyelim. Ben elimde herhangi bir sarı kafa basmadım. Çıkanları kullandım. Şu anda da benim işimi görüyor. Şimdi gelecek hero'lara da görmek istiyorum. Gelecek hero'ları bir göreyim. Bir Roro'yu kasayım. Roro ile Kayra nasıl bir sinerji yaratıyor. Daha sonra Helda ile deneyeceğim bunu. Hangisiyle daha iyi sinerji yaratıyorsa ya Helda Roro gideceğim, ya Helda Kayra gideceğim, ya da Kayra Roro gideceğim. Yani bu elimizde zaten üç tane opsiyonel baltacı bulunmakta. Bir tanesi Kayra, diğeri burada gördüğünüz en büyük şef etkinliğinden kasılabilen Helda.
Gained is another thing lost.
Bir de şimdi yeni Roro geldi arkadaşlar.
These waters are under my protection.
E şimdi kaynaklarımız sınırlı. Hani mucize kulübesinde de gidip sürekli mucize paketlerini çekip bin iki bin çağrı yapamayacağımıza göre her hafta, yani bunu çekmek ciddi bir maliyet. Yani ayda elli altmış bin lira falan bir para harcamanız lazım. Sürekli her hero'yu ben fullleyeyim diyorsanız. E bunu da hani şu an oyun daha yeni. Oyunun gidişatının nasıl olacağını göreceğiz. O yüzden hani bence çok yüklü yatırım yapmamanızı öneririm. Yani oyunun gidişatı belki çok iyi yöne gidecek. Arttırırsınız o zaman yatırımı ama kötü bir yöne doğru giderse yaptığınız yatırım da çöp olur. O yüzden acele etmeyin. Yavaş yavaş sindire sindire oynayın. Zaten oyunda şu an asker basması çok zor. Tek bir kıtayı bile iki yüz K üç yüz K basmak çok ciddi bir maliyet istiyor. E, oyunun ben şu an hani otuzuncu gününe gelmek üzereyiz. yirmi yedinci günündeyiz. Ona rağmen hani tek bir kıtada üç yüz üç yüz elli K asker daha yeni basabildim. E, çok da ciddi hızlar harcamama rağmen. E, o yüzden hani şimdi elli tane altmış tane komutana fulllemenin bir anlamı yok. Zaten savaşlarda tek kıta çıkacaksınız piyasaya, yani full askerle. Öyle on kıta yirmi kıta falan çıkabileceğiniz bir durum yok. İkinci, üçüncü kıta bile lüks şu anda. Çünkü iyileştirmek masraflı. Şöyle iyileştirme iksirleri hop diye dolmuyor. Savaşta bir kere eridiğiniz zaman, askerleriniz hezimete uğradığı zaman bütün hastane doluyor. İyileştirme iksiriyle de bir kere kullandığınız zaman iyileştiriyorsunuz ama ikinci kez o kadar hızlı iyileştiremiyorsunuz. O iyileştirmenin dolmasını on beş dakika, yirmi dakika, yarım saat beklemek zorundasınız. O yüzden öyle üç kıta dört kıta çıkamazsınız. Tek bir kıta çıkacaksınız. E bu yüzden de en doğru hero'ları seçip ona yatırım yapmanız gerekiyor. Hepsini buradan birden fulllemenin, acele etmenin bir mantığı yok. Bu oyunda en önemli şey sabırdır. Asla bütün kaynaklarınızı hop diye harcamayın. Sonra pişman olursunuz dostlar.
Bol bol sabredeceksiniz, gözlemleyeceksiniz. Her zaman daha iyi bir hero gelir. Oyunlar böyledir. Her zaman daha iyisi gelecektir. Daha iyisi gelecek ki oyun bunları satacak ve para kazanacak. O yüzden acele etmeyin bütün hero'ları fulllemek için. Oynamak istediğiniz hero'lara karar verin. Başı bozuk oynayacaksanız ilk başta oyun size Vol'ü verecek. Vol ve Baldur'la devam edin. Daha sonra bütün kaynaklarınızı, her şeyinizi biriktirin. Bu raid geldiği zaman her şeyinizi raid'e harcayın.
True heroes never back down.
Raid sizi uzun süre götürecektir. Daha sonra Karl var. Karl zaten raid'den önce geliyor. Karl'ı da kasabilirsiniz. Bu da harika bir başıbozuk komutanlardan bir tanesi. Onun haricinde ben bunların yanına e, rallilerde, garnizonlarda ya da iyileştirme olarak bana bir hero lazım diyorsanız da bunu kasacaksınız.
Peace is in concordance, not silence.
Bunları kastığınız sürece hem cebiniz yorulmaz hem de çok düzgün ve çok güzel hero'larınız olmuş olur. Sizin işinizi kolaylıkla görür. Şimdi geleyim free to play oyunculara. Free to play oyuncular şu anda oyuna yeni başlar başlamaz ilk neyi kasabilir, neyi kullanabilir derseniz bakın bütün her şeyinizi biriktiriyorsunuz. Öyle saçma sapan gidip hero'lara sarı kafa basmıyorsunuz. Oyun zaten size oyunun başlangıcı için yeterli olacak çok güzel hero'ları veriyor, hem de ücretsiz olarak. Bunlardan bir tanesi başı bozuk oynamak istiyorsanız Rex.
Meaning lies not in the destination, but in the journey.
Rex gerçekten harika. Vol'den bence çok çok daha iyi. Hem ecdat denemelerinde harika performans gösteriyor hem de arenada gösteriyor. Bakın ben de burada bir sürü hero'yu kasmama rağmen hala ben arenada Rex'i kullanıyorum. Rex'in arkasına da gidiyorum.
Peace, a simple yet arduous
Alf Bey'ini koyuyorum. Harika iyileştirme yapıyor. Aynı zamanda Rex karşı saldırı yapıyor. Ne kadar hasar alırsa onu karşıya yansıtıyor. Bir de onun üstüne bu, bu dedem, bu sarı dayım gidiyor deli gibi iyileştirme yapıyor. Gerçekten mükemmel iş çıkartıyor. Yani onu e, eğer başı bozuk oynayacaksanız bu ikisini kasın. Daha sonra raid ve kar gelene kadar birikim yapın. Bakın bu size çok ciddi bir tavsiyedir. Okçu oynuyorsanız, baltacı oynamaya karar verdiyseniz oyun size harika bir baltacı kahraman veriyor.
Failure is allowed only once.
Gerçekten işe yarıyor. Ben hala kullanıyorum Kay-, Kay-, Kayra'nın yanında.
Reborn from the
Kayra ile harika hasar çıkartıyor.
All that has come to pass shall never be forgotten.
Kaltas <clears throat> mükemmel. Ecdat denemesinde ilerleyerek nöbetçi kulübesi görevlerini yaparak size oyun zaten bunun kafalarını ve yıldızlamak için gerekli ekipmanlarını veriyor. Bunu bakın ben hiç beş kuruş para harcamadan beş beş dört bir yaptım. Şimdi bu tavernaya da geldi aynı zamanda. Mucize e, tavernasına da geldi. Oradan da geri kalanını tamamlayıp fullleyeceğim. Siz de bunu fullleyebilirsiniz. Baltacı oynamak istiyorsanız Kaltas mükemmel. Gerçekten çok iyi. Kaltas'ın yanına örnek veriyorum Kayra olabilir, koyabilirsiniz.
Fate is not a one to be taken lightly.
Daha sonra Kayra geldiği zaman. Kayra'nız yoksa oyun başında Linda'yı koyabilirsiniz.
Every choice you made was well within my plan.
Kaltas Linda yaparsınız. Eğer ücretsiz oynuyorsanız tekrar ediyorum. E, başı bozuk oynamak istiyorsunuz. Oyun başında Rex'i kullanabilirsiniz. Rex'in arkasına daha ilk başta bu e, sarı dayı gelmiyor. Sarı dayı açılmıyor. Bu açılmadığı için de onun yerine alternatif olarak Rex'in arkasına şunu koyabilirsiniz.
I am one with nature.
Sigrid. Bakın bunun bir özelliği var. Sana ve yakındaki dört hedefe şu etkileri verir. iki saniyeliğine süvari türü askerlerin S P'sini yüzde kırk, baltacı türü askerlerin saldırısını yüzde kırk, başıbozuk türü askerlerin savunmasını yüzde kırk ve altmış öfke yeniler. Yani en kötüsü bunu koyabilirsiniz. E, aynı zamanda iyileştirme de yapıyor. Hareket hızını da arttırıyor.
Ücretsiz kahramanlar, bunları kullanabilirsiniz. Rex'in arkasına bunu koyabilirsiniz. Baldur'u koyabilirsiniz. Vol zaten oyunda ilk başta direkt veriyor. Hani iki kıta ben başı bozuk oynayayım diyorsan e, Vol, Baldur, Rex, yani bir sürü seçenek var ya. Bunların hepsini mixleyebilirsiniz. Ama Rex bunların içinde bence hem Baldur'dan hem Vol'den benim gözümde daha iyi arkadaşlar. Yani yeni hero'lar gelene kadar oyun size zaten idare edebileceğiniz şeyleri veriyor. Süvari oynamak istiyorsanız da Erin gelene kadar Reynald'ı kullanabilirsiniz. Reynald'ın arkasına herhangi bir şifacı koyarsınız. Bir sürü şifacımız var. Iris, Iris'imiz var. İşimizi görüyor şimdilik şifacı olarak. Ee, bu oyunun başında belki direkt sizde açılır.
Peace is in concord, not silence.
İlk skillini beş yaparsınız. Devam edersiniz. Mucize kulübesine gelene kadar. Onun haricinde Sara var.
The will of a united people can move mountains.
Hani Sara'ya bunlara çok para harcamayın arkadaşlar. Bakın bunlar ilk başta oyunda size bunların paketlerini falan çıkartacak. Ya ne bileyim günlük ee, şey var. Hero alma yeri var. Günlük mağaza var. Şurada mağazadan gelip ilk başta nerede o? Şu var. Sizde ilk başta şu gelecek. Şu iki hero olacak. Tamam mı? Yani bunları gidip para verip direkt harcamayın. Gereksiz. Sara'yı bir ecdat denemesinde falan kullanıyorum.
These stones contain immense energy.
Yani şimdi o kadar çok hero gelmeye başladı ki Sara falan artık iş yapmamaya başladı. Aynı zamanda Vol de iş yapmamaya başladı.
There is no quarter.
E, Baldur da işinizi görebilir görevleri yaparken ecdat denemelerinde vesaire ama arenada hani bakın siz kendiniz de ilerleyen zamanda test edeceksiniz. otuz k hasar çıkartıyor. kırk k hasar çıkartıyor. İyileştirmeye bakıyorsun. Doğru düzgün iyileştirme yok. Tanklamaya bakıyorsun. Doğru düzgün tanklama yok. Yani diğer hero'lar geldiği zaman gerçekten bunların çok az hasar çıkarttığını, diğer hero'lardan çok daha kötü olduğunu anlıyorsunuz. Ama oyun başı hani sizi idare eder, eder mi? Eder. Vol de idare eder. Baldur da idare eder. Ama asıl paranızı harcayacağınız, kaynaklarınızı tüketeceğiniz, tüketeceğiniz şey Raid, Carl, Erin, şu sarı dayı, Alfheim, ondan sonra cema bu tercih meselesi Kiara olabilir.
The burdens of history are gone with the wind, leaving only ones This curse alone I shall bear.
Ve gelelim Helda'ya. Bu Helda arkadaşlar oyunda şimdi kuşatma denilen komutanlar var ve garnizon denilen komutanlar var. Kuşatma denilen baskın komutanı deniyor. Yani rally komutanı. Herhangi bir binaya, herhangi bir yaratığa, bir miting düzenleyeceksiniz, bir saldırı topluluğu düzenleyeceksiniz. Bu hero'ların yetenek ağaçları kuşatma üzerine olduğu için daha fazla hasar vuruyorsunuz. Daha fazla avantajınız oluyor. Ee, örnek veriyorum, ben baltacı üzerine bir rally açacağım diyorsunuz. Baltacı kullanacağım diyorsunuz. Şimdi anti sistemi var ya, adamın garnizonunda, yani savunma yapacak adam da misal diyelim ki raid koydu. Bir de o sarı dayı Alfheim'i koydu diyelim. Bu adam piyade garnizonu kurdu. Sen bu adamı rahatça ezebilmen için, adamın garnizonu kıranı kırabilmen için baltacı rallisi çıkartman lazım. Eğer baltacı oynuyorsan da, baltacı rallisi çıkartacaksan da şu an tek alternatif Helda. Helda'yı alman lazım. Helda'nın da şöyle bir güzel e, yönü var. Bu raid'in antisi. Bildiğin Helda piyade başıbozuk raid'in antisi. Nasıl antisi derseniz bakın abi. Hedefe örnek veriyorum on iki bin hasar verecek son seviyeye geldiği, geldiği zaman yüzde kırk iyileştirmeyi azaltacak. yüzde kırk iyileştirmeyi azaltmak ne demek?
Alfheim'i kullandığınız zaman yüzde kırk sekiz iyileştirme yapacaksa altı saniyede bir üç saniye sürecek şekilde iyileştirme yapacaksa Helda bu iyileştirmenin hepsini yok edecek. Tamam mı? O yüzde kırk sekiz iyileştiriyor uyanmış olduğu zaman, bu yüzde kırk iyileştiriyor ki bunu uyandırdığımız zaman bu yüzde elliye çıkacak. Öteki yüzde kırk sekiz iyileştirecek. Bu yüzde elli iyileştirmeyi azaltacak. Yani ne olacak? elli elli. Anlatabildim mi? Sanki hiç iyileştirmiyormuş gibi olacak. Helda'nın güzel yanı bu. Helda bildiğin anti-raid ve anti-Alfheim hero'sudur. Zaten e, başı bozuğu piyadeyi yok etmesi için gelmiş bir hero bu. Hani dilerseniz sarı kafalarınızı bunu harcayıp baltacı rallisi çıkartacağım diyorsanız bunu oynayabilirsiniz. Bu da baltacının raid'i gibi düşünün bunu. Bu da harika bir hero. Gerçekten yani müthiş. Ee, bizim sunucumuzda bir arkadaşımız var. Bunu tamamen fullledi. Abi bir rally açtı. Sırf baltacı. Sırf baltacı rallisi açtı. Bir hasar vuruyor. Müthiş. Öyle böyle değil. Hani karar size kalmış. Bakın şimdi. Burada çok güzel hero'lar var. Ama sizin ne kasmak istediğiniz, ne oynamak istediğiniz önemli. Başı bozuk oynayacaksanız Raid Carl, baltacı oynayacaksanız e, Helda, Kiana, şey Kiara, e, ondan sonracıma Kaltas, başka neyimiz var? Roro. Hani bunların içinde artık o seçimi sizin yapmanız lazım. Kötü yok. Ama kombinasyon olarak hani ben de daha tam test etmedim. E, şimdi Helda ile Roro oynayacağım. Helda ile Kiana mı oynayacağım? Helda ile Kaltas mı oynayacağım? Hani onlara bakacağız artık. Hani onların kombinasyonuna bakacağım ama hangi birini denerseniz deneyin çok kötü bir şey performans almayacağınızı düşünüyorum. Benim tek söylemek istediğim acele etmeyin. Hani yavaş yavaş bir bakın bakalım, millet bir denesin. <clears throat> Yeni hero'lar gelecek mi bakın. Bekletin yani, aceleye gerek yok. Şu an zaten hararetli bir savaş döndüğü yok. Bir sonraki hero'ya geliyorum, Vista. Bu Vista'nın da şöyle bir güzel yanı var arkadaşlar. Bu da güzeldir. Ama bütün kaynaklarınızı bunu harcamaya değer mi? Şu an için değmez. Vista'nın da şöyle bir özelliği var. Düşmanların saldırısını yüzde altmış azaltır ve yoldaşlarının saldırısını yüzde altmış arttırır. Bu gerçekten çok güzel bir skill. beş yaptığı zaman arttırdığı oranlar da çok yüksek. Az bir şey değil. Eğer teğmen komutu konumundaysa komutanın patlamasının verdiği hasarı yüzde üç arttırıyor ki bunu fullleyince yüzde altı olacak. Savaşa girdiğinde ilk beş saniye boyunca yoldaşların ve düşmanlarının verdiği hasarı, hasarı yüzde yirmi azaltır. Yoldaş birliklerinin aldığı hasarı yüzde azaltır. Bu etki sona erdiğinde yoldaşlarının hafif yaralı askerlerini yüzde on değerinde iyileştirir diyor. Yani ilk iki skill'i çok op. Zaten rehbere baktığımız zaman da aynı ilk iki skill'i çok gösteriyor. üç ve dört. Dördüncü skill'i sanırım şeyle alakalı. Bir içtima aynen garnizonla ya da rally ile alakalı. Yani baş anlatacağım arkadaşlar eldeki komutanlarla. Şu an bu. Bir de size şunun şeyini göstereyim. Raporunu göstereyim. Şurada saklamıştım. Otem'in Alfheim'in iyileştirmesini göstereceğim. Nasıl delice bir iyileştirme yaptığını. Hani biri size Helda'yla rally açmadığı sürece yıkılmaz bir kale yani, öyle söyleyeyim. Bakın.
Saldırdığımız kişi üç buçuk milyon, bizdeki bir milyon üç yüz. İyileştirmeye bakar mısınız? Bulunduğu asker sayısından fazla iyileştirme yapmış. Bunu da nasıl yapıyor? E sürekli sen hafif yara, ağır yaralı veriyorsun. Ağır yaralıyı hafif çevi-, hafif yaralıya çeviriyor. Tekrar savaşa sokuyor. Tekrar savaşa soktuğu için de burada normal askerden daha fazla iyileştirme yapmış gözüküyor. Bakın gördüğünüz gibi buraya geldiğimiz zaman dokuz yüz yetmiş bir bin iyileştirme yapmış. Burada hafif yaralı vermiş on dört bin. Yani böyle bir iyileştirme yok. Böyle bir iyileştirme hero'su yok. Eğer başı bozuk oynuyorsanız kesinlikle kasmanız gereken bir hero arkadaşlar. Yani böyle bir raporu başka hiçbir hero ile bu kadar iyileştirme alamazsınız. Ancak şeyle alırsınız, Iris'le. O da hani Kiana'yı şeyi Kiana mıydı? O bir saniye. Bunun bir tane şeyimiz var.
I am not alone.
Yaratık binici hero'muz var.
Magic is my peace such a luxury.
Heh, Kiana ile birlikte alırsınız. Kiana'nı da uyandırmanız lazım. Yani uyandırdığınız zaman Kiana'nın patlaması kullandığında yakındaki max üç, üç müttefiki iyileştirir. Bütün hani bütün müttefikleri neredeyse iyileştiriyor. Iris ile birlikte geldiği zaman deli gibi iyileştirme yapıyor.
Power of
Ama bunu da oyunda şimdi açık alanda falan kimse kullanamaz. Yani yaratık binicisi şu an hani kasılmayacak kadar zor. Hani Kraken işi askerine falan üretmek. Demek istediğim bu kadar arkadaşlar. Oyuna başladığınız zaman kasabileceğiniz hero'lar bunlardır.
the wind.
Para verip, e, emek verip ya da ne bileyim kafalarıma hangi hero'ya basmayı düşünüyorsanız, e, size referans olabilecek, örnek olabilecek, bir rehber olabilecek bir video çekmek istedim. Uyarıyorum. E, bu oyun sabır işidir. Bütün kafalarınızda gidip lönk diye bir hero'ya, emin olmadığınız bir hero'ya asla harcamayın. Bol bol birikim yapın. Acele etmeyin. Daha yeni hero'lar gelecektir. Her zaman daha iyisi gelir. Ve oynamak istediğiniz kıtaya, oynamak istediğiniz birime bir hedefiniz olsun. Başı bozuk oynayacaksanız başı bozuk. Okçu oynayacaksanız, baltacı oynayacaksanız baltacı. Süvari oynayacaksanız da süvari. Dağınık, bölük pörçük asla hero kasmayın. Bir hero'yu bitirmeden diğerine geçmeyin arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Daha sonraki Fate War videolarında görüşmek üzere.